Güzel bir haber aldım ve bunu sizle video olarak paylaşmak istiyorum. Öğrencim Ahmet Çağdaş Robert Koleji'ne kabul aldı. Bir yanlışı vardı. Onu yaşıtlarından ayıran özellik Erasmus'a katılmış olmasıydı. Ve onun gibi ona yakın öğrencim var. Full bir yanlış ya da iki yanlış. Hepsi 485 puan üzeri. Ve onların hepsinin ortak özelliği var. Bir gün bile devamsız, bilsem devamsızlıkları yok. Bu benim için çok kıymetli. Demek ki bir şekilde öğrencilerimi destekledim. Ayrıca onların bu paylaştıklarımın %80'inde ortak özelliği 8. sınıfta Erasmus'a katılmış olması. Yani bir hafta ya da 2 hafta, bazıları hem gitti hem burada ağırladı. Demek ki 8. sınıfta gidilen Erasmus'lar ya da devam edilen bilsemler çocukları hiçbir zaman hiçbir şekilde sınav maratonundan geri koymuyor.